Herkese selamlar sevgili Fenerbahçeler, hepiniz hoş geldiniz. Marco Asensio detaylı analiziyle karşınızdayım. Biliyorsunuz son birkaç gündür Marco Asensio Fenerbahçe ile çok ciddi anlamda yazılıyor ve Fenerbahçe'nin oyuncuya oyuncunun kulübüne on beş milyon euroluk bir teklif yaptı. Oyuncuya on on bir milyon euro civarında bir maaş teklif yaptı. Gayet yüksek rakamlar, gayet büyük rakamlara çıktı. Haberleştiriliyor. Ben de sizler için oturdum ve Marco Asensio'nun Aston Villa'da çıktığı neredeyse tüm maçları izledim. Paris Saint-Germain kariyerinden birkaç maçına baktım Asensio'nun ve görsellerle, videolarla sizlere oyuncuyu anlatmaya, sizlere oyuncuyu tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için aboneliklerinizi bekliyorum ki Kyle Walker Peters bir sonraki videom olacak. O videoyu da izlemek istiyorsanız, ana sayfanıza düşsün istiyorsanız lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi öncelikle Marco Asensio kimdirle başlayacağım. Yani pratik bilgilerini vereceğim öncelikle. yirmi dokuz yaşında bir seksen iki boya sahip İspanyol bir futbolcu ve otuz sekiz kez milli takım forması giymiş. Sol ayağının güçlü olarak kullanan bir futbolcu. Forvet arkası sağ ön ve santrafor mevkisinde forma giyiyor. Yani Paris Saint-Germain'de santrafor gibi kullanılmış. dört üçün en önünde. Bazen Paris Saint-Germain dört üçün sol forvet arkası gibi de kullanıldığı olmuş. Sol orta saha gibi, sol iç, özür dilerim. Ee, Aston Villa'da ise genellikle dört iki üç birin üçlüsünden birisi. Merkezde forvet arkası olarak kullanılıyor. otuz Haziran iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi var Paris Saint-Germain'le. Yani bir sezonu kalmış. Paris Saint-Germain onu çok kullanmak istemiyor anladığımız kadarıyla ve oyuncudan da çıkmak istiyorlar. Bir sezonu kalmış bir futbolcu. O yüzden bonservis noktasında biraz daha değerinin altında alabileceğiniz bir oyuncu olarak görüyorum e, Asensio. Öncelikle Mallorca çıkışlı bir futbolcu. Kariyerine Mallorca'da başlıyor. Daha sonrasında iki bin on beş yılında Real Madrid'de üç buçuk milyon euroluk bir transfer bedeliyle transfer oldu ki Zidane'la beraber ilk formasını, Real Madrid forması giymeye başlamıştı dönem ki Real Madrid'de forma giydiği zaman ilk başta Asensio sağ ön, yani genel olarak sağ açıktan içeriye katılan ters ayaklı kanat oyuncusu gibi kullanılıyordu Zidane döneminde. Daha sonrasında iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında Paris Saint-Germain onu bedelsiz bir şekilde free'ye çıktı. Real Madrid'de sözleşmesi bitti ve Paris Saint-Germain onu transfer etti. Bir buçuk sezon kullandıktan sonra Paris Saint-Germain rotasyon oyuncusu olarak genellikle kullandıktan sonra Aston Villa'yı kiraladı ve Aston Villa'yı da geçen sezonun ikinci yarısını bitirdi Marco Asensio. Toplam kariyerinde dört yüz kırk yedi maçı, seksen yedi golü ve altmış sekiz asisti var Marco Asensio'nun. Geçen sezon ise, geçtiğimiz sezon ise otuz yedi maçta on gol beş asistle on beş gollük bir katkı yaptı. Hem Aston Villa hem Paris Saint-Germain karışık bir şekilde otuz yedi maça çıktı Marco Asensio. Şimdi kimdir kısmı, pratik bilgileri bunlar. Biraz daha saha içerisinde görsellere, videoları kullanacağım. Analiz kısmına geçmek istiyorum sizi fazla bekletmeden. Şimdi öncelikle Marco Asensio'yu ben izlerken ilk dikkatimi çeken şey onun topsuz koşuları, topsuz hareketlenmesi, hareketlenmesi ve forvetleşmesi oldu. Ya ben onun sık sık topsuz savunma arkası koşuları attığını, sık sık topsuz bir şekilde rakip ceza sahasına koşular attığını gördüm. Normalde Marco Asensio benim aklımda bir şey olarak kalmıştı. Yani biraz daha toplu üreten, top rakibinin üstüne gitmeye çalışan, topla beraber oynamaya çalışan bir oyuncu gibi hatırlıyordum hep Asensio'yu. Ama hem Paris Saint-Germain'de hem de Aston Villa'da onu izledikten sonra biraz daha böyle artık kariyerinin bu kısmında biraz daha topsuz hareket ettiğini, forvetleştiğini, biraz daha böyle topa ihtiyaç duymadan üretim sağlayabildiğini gördüm. Normalde Marco Asensio yetenek setinde bir oyuncu. Yani top ayağına çok yakışan bir futbolcu. Birazdan değineceğim zaten. Bu kadar yetenekli, bu kadar pas kalitesi yüksek bir futbolcuyu hayal ettiğiniz zaman ya ben şöyle düşünüyorum.
Ya topu Asensio'ya verirsiniz. Asensio bir iki topu dribbling yapar. Bir araya pas salar ya da bir çalım atar, şut çeker falan. Yani bu vibe'ı verirken ben Asensio'yu izlerken çok fazla topsuz koştuğunu, çok fazla topsuz üretimi sağlamaya çalıştığını, çok fazla topsuz hareket edip ceza sahasına e, kısa driblingler, kısa topsuz koşularla goller attığını, gol pozisyonuna girdiğini, arka direk koşular attığını, boş kalelere goller attığını falan gördüm. Yani biraz daha oyun stiliyle kariyerinin başına göre daha değişmiş futbolculardan bir tanesi. Yani üretmek için kesinlikle topu ihtiyacı olan oyunculardan bir tanesi değil Marco Asensio. Ee, şöyle bir not almışım. Yani takımın üreticisi değil, takımın daha bitiricisi konumuna gelmiş ki bakıyorsun abi işte Aston Villa'da oynarken solda e, onların bir tane yirmi bir yaşında futbolcusu var. İsmini unuttum, özür dilerim. Sağda mesela McGinn oynuyor. Önde Rashford oynuyor. Ortada bu oynuyor. Mesela o sol ve sağ açıkları daha fazla üreten, daha fazla üretken oyuncular. Daha içeriye basarak oynuyorlar falan. Asensio her zaman orada Watkins'le beraber ya da Rashford'la beraber ön tarafta bitirici konumda. Biraz daha içeriye topsuz koşan konumda kullanılıyor. Ee, sık sık ikinci forvet gibi konumlandığını, ceza sahası içerisinde böyle girdiğini gördüm ben onun. Yani mesela bir oyuncu, önündeki oyuncu Rashford diyelim, ön direğe koşu atarken o biraz daha arka direğe ya da arka direğe koşu atarken o biraz daha penaltı noktasında bekliyor. İkinci forvet gibi forvet durmadan çiftleyen bir konumda gördüm Rashford şeyi e, Asensio. Bu noktada ben oyuncunun artık kariyerinin bu noktasında biraz daha üretkenlikten ziyade, biraz daha Sancho'da anlatıyorum ya inanılmaz üretim makinesi falan diye. Asensio'nun üretimden ziyade biraz daha bitiricilik noktasına evrildiğini ve bir bitiriciye dönüştüğünü net bir şekilde altını çizelim. Yani biraz da Talisca benzeri bir oyuncuya dönüştüğünün altını çizelim. O yüzden bence Asensio artık bir orta saha oyuncusundan ziyade bir forvet oyuncusu diye de tanımlayabiliriz. Hani burada bir ayrım yapalım. Mesela Mesut Özil bir orta saha oyuncusuydu. Daha oyun kurucu, daha pas tekniği yüksek. Talisca bir forvet oyuncusu diyoruz. Çünkü daha bitiricilik noktası, ikinci forvet gibi oynuyor. Asensio da bu ayrım içerisinde bence artık bir forvet oyuncusu olarak görmeye başlıyorum Asensio'yu. Peki toplu üretim nasıl? Ya tabii ki de bunların yanında biraz da toplu üretimi, toplu oyunda katılımı da var. Ee, bunun ben ilk maddem takımın duran top kullanıcısı zaten Paris Saint-Germain'de de kullandığını gördüm. Aston Villa'da da kullandığını gördüm. Takımın e, net bir şekilde duran top kullanıcısı. Gerçi Aston Villa'da Tielemans falan da kullanıyor ama çoğunlukla da Asensio'nun da kullandığını gördüm. E, sık sık korner ve duran topları kullanıyor ve bunun yanı sıra da cepheden çok fazla orta kestiğini gördüm. Ki biliyorsunuz ben normal şartlarda son çizgi inmeden orta kesilmesini çok sevmiyorum. Biraz daha böyle orta keseceksen cepheden değil daha fazla çizgilere inerek orta kesilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama Asensio'nun çok fazla sağ kanattan özellikle soluna çekerek cepheden ortalar kestiğini, bu ortalarla tehlikeli olmaya çalıştığını gördüm. Ee, oyuncunun duran top kalitesi, orta kesme kalitesi yüksek. Bu cepheden ortalarda tehlikeli olabilir ama ben çok verimli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama benim gördüğüm kadarıyla Asensio'nun çok fazla cepheden orta kesmesi, çok fazla e, sert ortalar çekmesi gibi orta kalitesi var. Asensio'nun üreticilik noktasında önemli ee, ne diyelim? Önemli faktörlerinden bir tanesi, önemli silahlarından bir tanesi. E, birebir çalım yeteneğini çok önemli. Mesela ben Asensio'nu çok fazla maçını izledim. Yani en fazla maçını izlediğim futbolculardan bir tanesi. E, Aston, yani ben normal altı yedi maçta bağlarım bir futbolcuyu. Asensio on maçı falan geçti. Çok net geçti. Abi hiç birebir çalım yaptığını görmedim mesela. Yani rakibi birebir alıp rakibi eksilttiğini falan çok fazla görmedim. Genellikle boş drip, boş alanları driblingle top taşıyor ya da o boş alanları bulduğu zaman topu taşıma yeteneği var. Hani e, çok fazla birebirle rakibin üstüne gideyim, çalım atayım, üreteyim tarzı bir futbolcu değil. Biraz daha pasla üretebiliyor. Topla beraber hızlı dönüşler yapabiliyor. Mesela e, baskı aldığında merkeze topu aldığı zaman topla beraber dönüp araya paslar bırakabiliyor falan. Ama çok fazla rakibin üstüne gidip ben sağıma çalım atıp soluma çalım atıp tarzı bir oyuncu değil. Yani eskiden biraz daha vardı. Ben çok net hatırlıyorum. Yani Real Madrid döneminde biraz daha çalım yeteneği, biraz daha atletizmi, hızı daha yüksek seviyedeydi. Bence biraz böyle hem atletizmde biraz düşme var ve çalım yeteneğinde ciddi bir e, zayıflık var Asensio'nun. Ya tamam, dribbling becerisi çok iyi. Yani çalımla dribbling ayırmak lazım. Topla iyi çıkıyor. Topu taşıyor. Dribbling becerisi, teknik, top tekniği mükemmel. Ama abi işte atletizm ve hız çok yüksek seviyede olmadığı zaman rakibi geçemiyor. Çalım atamıyor. Bu da hani Fenerbahçe'nin ön tarafına baktığın zaman zaten çalım atabilen futbolcu sayısı çok az. Bence bu bir dezavantaj diye bir düşüncem var benim. E, ceza sahası dışında bağlantısı var demişim. Yani ilk dokunuşu zaten çok iyi bir futbolcu. Yani first touch'ı çok iyi. Top tekniği, pas tekniği zaten çok yüksek bir futbolcu. Ceza sahası dışında da derine gelerek aslında oralarda biraz da pas alışverişine girip oralarda e, topla hızlı bir şekilde dönüp hemen servisi hızlı karar vermeye, hızlı toplu dönüşleri olan bir futbolcu. Ben oyuncunun ceza sahası dışında fena olmayan bir bağlantı kalitesi olduğunu düşünüyorum. Zaten yani bahsettiğim gibi pas kalitesi çok yüksek. E, oyun vizyonu yüksek futbolculardan bir tanesi Marco Asensio. E, ceza sahası dışı bağlantı oyunu da böyle Asensio'nun. Yani çok atlet değil. Bence o biraz e, oyuncuyu baltalıyor yani. Bir tık daha mesela hızlı olabilse üreticiliği noktasında artı bir e, önemli olur e, diye düşünüyorum. Şimdi dördüncü maddem çok özel bir yetenek. Bununla alakalı hani bazı yani böyle freestyle freestyle'cı futbolcular olur ya mesela hani Maximin tarzından bahsetmiyorum. Maximin çok hızlı olduğu için, bilekleri çok hızlı olduğu için freestyle'cı ama Asensio biraz daha böyle özel yeteneği. Yani bilekleri o kadar yumuşak, o kadar iyi, topu dokunuşundan, topu kontrolünden, topu yürüyüşünden falan anlıyorsun Marco Asensio'nun ne kadar aslında özel yeteneğinin olduğunu. Yani bunu altını çizmeye göre ben şunu düşünüyorum. Asensio transfer arasında çok sıcak değilim. Videonun sonunda bağlayacağım ama ya o kadar özel bir yetenek ki, o kadar yetenekli ki topla beraber. Yani acaba buraya gelse ligi kırma ihtimali bir yandan hep aklımı çeliyor yani. Çünkü hani Asensio'nun karşısında o zekaya karşı, o top tekniğine karşı duramazsın ki. Hani Hakim Ziyech geldi mesela Galatasaray'da çok fazla büyük katkılar veremedi ama hani Hakim Ziyech sahaya çıktığı her dakika, her saniyede şeyi görebiliyordun yani. Diğer futbolculardan daha akıllı, diğer futbolculardan daha hızlı düşünüyor ve daha hızlı harekete geçebiliyor. Topa dokunuşuyla rakibe çalım atabiliyor falan diye düşünüyor. Hatırlayın o Hakim Ziyech'in Galatasaray'daki şeyini. Hani o tarz bir yetenek paketi, Asensio tarzı bir yetenek paketinin Türkiye Ligi'nde e, bu özel yeteneğiyle aslında çok şey yapabileceğini, mesela Ortega falan varmış eskiden Fenerbahçe iki bin ikide iki bin üçte hani hatırlayın onları.
Bu tarz bir yetenek paketinin Türkiye'de çok iş yapabileceğini düşünüyorum ama hani bazı şeylerden sıcak değilim, birazdan değineceğim onlara. Bu özel yeteneği, bu özel yetenek paketinin altını çizmek istiyorum Marco Asensio. Ee, beşinci maddeden farklı pozisyonlarda değerlendirilebilen bir futbolcu. Yani ben onun Aston Villa'da on numara, Paris Saint-Germain'de sol iç, Aston Villa'da sol iç kullanıldığını gördüm. Santrafor gibi, direkt ana santrafor gibi kullanıldığını gördüm. Yani dört üçün en ucunda. Sağında Dembele, solunda mesela e, Barcola'nın kullanıldığı falan gördüm izlediğim maçlarda. O noktada biraz da santrafor gibi kullanıldığı zaman daha bağlantı santrafor, alan açan, dolaşan rolle. Ki ısı haritalarını falan koyarım yani. Hem Aston Villa'da hem de Paris Saint-Germain'de çok fazla yani dolaşarak oynuyor ki hareketli bir futbolcu. E, ben farklı pozisyonlarda da değerlendirilebileceğini, eğer transfer olursa on numara, orta saha, sağ açık. Sağ açık da son dönemde çok kullanılmamış. Biraz sağ açığa koyarsanız biraz onun takımınızın atletizmini ve çalım atma yeteneğini biraz düşürebilirsiniz ama tabii farklı denklemler, farklı e, hocanın kurgularında sağ açıkta da kullanabilirsiniz ama biraz da sanki merkez ve santrafora yakın ikinci forvet gibi konumlanması gerekiyor artık kariyerinin bu kısmında. E, bu tarz bir futbolcu, yani farklı pozisyonları değerlendirmesi de bu. Şimdi Asensio'nun Fenerbahçe'ye uyumu ve Fenerbahçe'ye neler kat-, neler katar? Mourinho onu neden istiyor? Biraz bunları konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle Fenerbahçe'de bir Talisca gerçeği ve İrfan Can Kahveci gerçeği var. Şimdi ne anlatıyorum size mesela videonun başından beri? Talisca'nın şeyin, e, Asensio'nun ikinci forvet gibi konumlandığını, ikinci forvet gibi olduğunu, ikinci forvet gibi ceza sahası koşuları attığını söylüyorum ki bu da size çok tanıdık geliyor aslında. Bir Anderson Talisca klonuna benziyor bence artık Marco Asensio kariyerinin bu kısmında. Ve baktığım zaman Marco Asensio'nun kariyerinde işte on beş gole katkısı var geçen sezon. Biz Talisca'yı Fenerbahçe taraftarı beğenmiyor. Devre arasında geldi, on gollük bir katkı yaptı yanlış hatırlamıyorsam. Yani şimdi baktığım zaman Talisca'nın gol rakamlarıyla Marco Asensio'nun gol rakamları arasında ciddi farklar var. Yani mesela bir size sorayım ya da siz bir takıma ikinci forvet almak istiyorsanız Asensio'yu mu alırsınız yoksa Talisca'yı mı alırsınız? Ya kesinlikle ben Türkiye Ligi için özellikle Talisca'nın tabii ki de biraz daha fizik olarak yukarı çıkması lazım. O Arap ve Çin Ligi'nde uzun süredir oynaması sebebiyle biraz daha gerilemiş durumda fiziksel olarak Talisca ama ne olursa olsun Talisca'nın ikinci forvetliğinin ben Asensio'dan çok daha fazla bir geniş bitiricilik paketine sahip olduğunu düşünüyorum. Yani sizin Marco Asensio'nun bugün atacağı goller biraz da topsuz koşularla atacağı ya da işte boş kaleye atacağı ya da yay üzerinden sol ayağıyla yapıştırıp vurup atacağı goller ama mesela Talisca'nın atacağı goller repertuarı biraz daha yüksek. Çok daha fazla ön direk koşusu, arka direk koşusu, çok daha iyi bir şut tehdidi var bence. Asensio'ya göre çok daha fazla kafayla gol atabilir. Ha bu noktada ikinci forvet gibi kullanmanız için Asensio'yu, yani Fenerbahçe Asensio'yu alacak ve ikinci forvet yapacaksa abi Asensio'nun bir kere bitiricilik paketi o kadar geniş bir futbolcu değil. Ben Asensio'yu hep hatırlıyorum. Real Madrid'de falan attığı golleri hatırlıyorum. Soluna çekip ayak içi plaselerle attığı goller vardı. Tamam biraz daha geliştirmiş, biraz daha boş kalelere de atıyor, biraz daha santrafor gibi goller falan da atıyor ama hani o kadar da değil yani. Talisca seviyesinde de değil maalesef. Biraz Asensio o noktada arada kalmış. Yani ne çok iyi bir oyun kurucu konumunda şu anda, ne çok iyi bir forvet konumunda. O zaman abi benim elimde çok iyi bence bir oyun yönlendirici, bir oyun kurucu İrfan Can Kahveci var. Ki ikisi de solak, ikisi de boy Poz, atletizm olarak birbirine benzer oyuncular. E, çok iyi bir forvet Talisca da var, ikinci forvet. O zaman ben hem İrfan hem Talisca'dan biraz biraz olan bir oyuncuyu kullanacağım ama ya birinin diğerlerine yatırım yaparım. Diğerleriyle oynarım ya da oraya farklı bir oyuncu bakarım, anladınız mı? Hani hoca Talisca'dan memnun olmayabilir. Eyvallah. Ama o zaman fark, o, o tarzı yakın bir oyuncu almaktansa farklı bir tarz alması taraftarım. Ha ben hocanın şöyle bir şey yapacağını düşünüyorum. Bunu söyleyeyim. Ya benim Asensio ile alakalı düşüncelerim çok olumlu değil, açık söylüyorum. Ben çünkü Talisca'nın ondan daha iyi bir forvet olduğunu, İrfan'ın ondan daha iyi bir yönlendirici olabileceğini düşünüyorum. Tamam, belki İrfan daha iyi bir yönlendirici değil ama şimdi abi on bir milyon euro da vermez yani İrfan'dan bir tık daha iyi bir futbolcu için. Yani çok yüksek bir rakam maaş olarak. Neyse. Ben hocanın şunu yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Açık konuşayım. üç dört üç oynayacak bence Fenerbahçe. Son dönemde ona gidiyor. Guessart ismi geçiyor. Jhon Duran zaten geldi. E, Asensio da olursa ki bu ön üçlüyü düşünüyorum ben Fenerbahçe'de şu anda. Abi herhalde şey düşünüyor hoca. Yani ben öne üç tane forvet gibi oyuncu koyayım. Yani hem çünkü Asensio'nun da biraz böyle arkada bağlantıları falan var ya, gelip böyle pas alışverişine giriyor. Mesela Guessart'ta da var. Geliyor böyle topla beraber bir pas, pas alışverişine giriyor, bir bağlantı kuruyor falan. Hani hem bunları kullanayım. Çünkü Talisca mesela o kadar iyi bir bağlantıcı değil. Ee, hem de yüzlülük oynasınlar ki üç forvet gibi oynayayım ben diye bir hayali var galiba. Ee, ama ben çok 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 olumlu değilim ya buna. Ya ben Asensio'yu beğenirdim eskiden. Hala çok kötü bir futbolcu değil ama çok yüksek bir rakam. on bir milyon euro maaş. on beşte bonservis verecek misin? Yani ona on beş vereceğim, o Guessart üzerine yoğunlaşırım. Yani şimdi Guessart'ı senin getireceğin para iki buçuk üç milyon euro maaş. Asensio'ya dört yıllık sözleşme versen on bir milyon eurodan kırk dört milyon euro. Abi bu adama dört yıllık versen on milyon euroya arada otuz dört milyon, otuz üç milyon euro zaten fark var. Yani Guessart'la e, Asensio'nun maaş aralığı arasında üç ver, hep üç ver, on iki olsun. otuz milyon fark olsun abi arada. O otuz milyon farkla aslında Guessart'ın bonservisini de alabiliyorsun. Yani bu ekonomiyi böyle de yönetebilirsin. Ki Guessart daha genç bir futbolcu. Ee, şimdi ben çok çok rakamların çok yüksek ve uçuk olmasından dolayı bu transfer hiç sıcak değilim. Açık konuşayım. Ee, ben Fenerbahçe, ben Türkiye Ligi'ne uyumlu olabileceğini düşünüyorum bu arada. Ha, çok inanılmaz bir atletizmi kalmamış. İnanılmaz hızlı, böyle çok mükemmel e, driblingler yapan, topu e, rakibi vurup geçen bir futbolcu değil. Ama özel yetenek bakımından yani bir Asensio zekası, topu aldı soluna çekti, araya bıraktı, topu aldı soluna çekti, yapıştırdı. Bunlar Asensio zekası bir on on beş gol yapar Türkiye'de. Net yapar. Çünkü zaten kimlerle karşıda oynadığını da belli Türkiye'de. Ama abi hani bu bunu İrfan da yapıyor. Bunu sana İrfan da sağlıyor. Senin bunun fazlasını talep etmen lazım. Bunun fazlası da mesela daha çalım atabilen, daha üretebilen bir oyuncu tipi. Mesela işte o yüzden, o yüzden ben Jadon Sancho'ya çok sıcaktım. Yani Jadon Sancho çok hem topla çalım yapabilen, hem topla üretebilen, hem topsuz da iş yapabilen, bitirici seviyesi fena olmayan, bence Türkiye Ligi'nde çok uygun bir futbolcu. Ya Asensio da bence iyi bir futbolcu ama bu maliyetlere yani değer mi? Bence değmiyor. Ee, sonuç olarak bağlayacak olursam Ben Marco Asensio'nun kötü bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum. Yapabildiği şeyler açık, yapamadığı şeyler de açık bence. Ee, ama on beş milyon euro bonservis, on milyon euro, on bir milyon euro maaş, dört yıllık bir paket. Baktığın zaman Fenerbahçe'nin altına girdiği yük çok yüksek ve Asensio'nun e, bu yükü Asensio'ya girmektense daha fazla, daha iyi seçenekler var. Ya bugün ben on beş milyon euro bonservis Asensio'yu vereceğim. Yani yine söylüyorum, basit bir hesap yapıyorum. on beş Asensio'yu bonservis vereceğim ben. otuz veririm abi Guessar'da. Maaştan buraya eklediğin zaman zaten parayı dört yıldan maaş vereceksin on milyon euro, kırk milyon euro para vereceksin. Guessar'da üç versen dört yıllık maliyeti zaten on iki milyon euro senin maaş. Yani Guessar'ın dört yıllık maliyeti kırk iki, Asensio'nun abi ee, kaç yapıyor? kırk öyle de on elli beş, yani arada ciddi bir fark var. Ya o zaman yatırımı buraya yap. Aynen, daha az bir paraya buraya yap. Çok daha fazla verim alabilirsin ki Guessart analizi de gelecek. Oyuncuyu izliyorum. İzledim birkaç maçı. Şu an Kyle Walker-Peters yapacağım. Ondan sonra muhtemelen Guessart gelecek. Yani ben çok daha iyi seçenekler olabileceğini bu maaşlara, bu paralara hayal ediyorum, düşünüyorum ben kendi adıma. Ee, söyleyeceklerim de bunlar. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Ben Asensio'nun kötü futbolcu olduğunu asla düşünmüyorum. Ama şu seviyede, şu anda, şu günde Fenerbahçe'nin ihtiyacının da yüzde yüz karşılığı olduğuna inanmıyorum, kendi adıma söyleyeyim. Ee, çok teşekkür ederim izlediyseniz buraya kadar. Umarım Fenerbahçe bu transferi yaparsa ya da yapmazsa çok e, en hayırlısı olsun Fenerbahçe'den. E, hoşça kalın.